Gitme.
Dünyanın en kralı.
Dünyanın en kralı kim?
Ben.
Dünyanın en kralı kimmiş? <laughs> Dünyanın en kralı.
Ben.
Öpücük. <laughs>
Söyledim.
Evet. <laughs> Gel. Yaklaş bana. <laughs> Dünyanın en kralı. <laughs> Evet, şimdi Abdülhamit Alp tırmanma yerinden tırmanıyor. Bakalım nasıl tırmanıyormuş. <laughs> Geçen sene bu kadar yapamıyordu. Yaşı ve gelişimi gereği tabii normal.
Anne ben zaten yapamıyorum. Sen, sen yapabilirsin.
Şimdi şimdi yapabiliyorsun.
Yapamıyorsun. Ben yapamıyorum.
Sen bebekken yapamıyordun güzelliğim.
O anne ben yap. Anne korkuyorum.
Gel bu tarafa doğru in şimdi yavaş yavaş.
Anne arkamdan gidebilir.
Arkanı dön bak buraya. Ayağını uzat. Gel.
Oh, anne şuradaki bir, bir kucağıma al anne.
Annem kucağıma alamam seni.
Ay.
Ay sakızın <laughs>
Düştüm. Al, anne atayım mı?
Hayır hayır. Sakız ıslak olduğu için anneciğim şey mikroplar yapışır hemen ona. Gel.
Ah ah.
Hoppa. Gel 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 gel. Hadi in. Oradan yavaş yavaş bence inebilirsin sence?
Aa, bak anne üç tane var.
Evet. Oradan da yapmak istiyor musun? Evet. Bravo. Kendine inandığın zaman yaparsın biliyor musun? Evet.
Aa, sayılar.
Evet gel bak bir burada. Bir bu taraftan başlıyor. Şimdi onun altından ördek gibi yürüyerek geçeceksin galiba. Islak ama biraz. Bir dakika. Arkadaşlar ufak bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyordu. Abdülhamit Alp o sırada o parkuru tamamladı. Hadi bak buradan Abdülhamit buradan böyle yürüyerek geçeceksin tahtaların üstünden. Evet zıpla o tahtaların üstünden. Alp bak böyle. Abdülhamit böyle bak. Hop.
O anne benim öğretmenim de ondan var.
Zıpla. Evet senin öğretmenin de öyle zıplıyor değil mi? Aa, Allah. Ay. <laughs> <laughs> Bak burada trambolin vardı ya, onu kaldırmışlar.
Büyük
Gel bak bunu da yap.
Bu ne?
O da hop. Boncukları karşıya geçirme. Normalde onları demirlere değdirmemen gerekiyor, biliyor musun?
Nereden gideceğiz?
Bak böyle. Bana bak bir. Bak şöyle demirlere dokundurmadan böyle yavaşça geçirmen gerekiyor. Heh. Dokundurma demirlere. <laughs> Dikkat dikkat dikkat. <laughs> Doink. Galiba birazcık değdi sanki, değil mi demirlere? O büyükler için.
Bu.
Evet. Yani sen artık yapabiliyorsun. Boyun yetişiyor.
Bebek ya.
Bebekken ona yetişmiyordu. Şunda yapıyordun Abdülhamit abi. Küçükte yapıyordun. Evet. Annem o kadardı. Sen minnacık.
O anne ben buradan. Anne ben buradan çıkamıyorum.
Çıkabilirsin.
Nereden çıkayım ya?
Ha, o, oraya kadar zaten. O boncuklar oradan çıkmazlar. Gel bak. Şimdi buradan koşarak çık yukarıya. Oley. Evet. Şimdi in. Zıplayarak oradan karşıya geç, tamam mı? Ya. Estağfurullah. Anneciğim in hadi. Bir, iki, üç, yuhuu. Şimdi zıplayarak atla oradan. Zıpla. Hop, bravo. Bu taraftan, evet. Hop, Allah. <laughs> Tamam. Bir daha. Zıp. <laughs> Şimdi buralardan böyle böyle yürüyeceksin.
Bu ne? Baba anne düşeceğim. Ben nereden çıkıyorum?
Evet, oradan tırmanıp karşıya geçiyorsun.
Hangi suya?
Bak tırman.
Hangi karşı?
Tırman, ben göstereceğim sana. Tırman. Bir tane, heh, ayağını at öyle. Bravo, bravo, bravo. Heh, bas oraya. Bravo.
Bebekken böyle yapamıyordum ya.
Heh. Oley. Allah. Şu an. <laughs> Dur. Tutun, tuttun mu? Evet arkadaşlar, bunu izlemeniz gerekiyordu ama. <laughs> Bak şimdi e, oradaki tahtaya çık. İpten e, tutun. Bak buraya çık, ipten tutun, kendini aşağıya sarkıt. İpten tut. Ayaklarını aşağıya sarkıt. Evet, bakayım. Diğer ayağını da indir. İki ayağını da indir. Ördeğim benim. <laughs> Gel bak, burada da devam ediyor.
Nerede?
Bak. Buranın içinde de oralardan yürümen gerekiyor. Gel. Evet. Allah.
Lan buralar çok sertmiş.
Çok yüksekmiş değil mi? Aşağıya doğru salla. Evet. <laughs> Buralar, e, odunların arasından koşarak geç. Diğer tarafa. Evet evet evet, bravo. Eğil. Heh. Bravo. Şimdi şu parkuru bir tane daha yapar mısın? Yeşil sayıların üstünden bir kez daha geçer misin? Evet. Ay elini değme, ayağınla geç ya. Islak. Evet. Evet. Hangi rakamdasın?
Yedi, sekiz,
Evet. Allah. Evet. Akşam yağmur yağmış bu arada. Her yer ıslak. Gel bakalım. Koş bir tane de kaydıraktan kay. İstediğin bir kaydıraktan.
Koş.
Ay bu tarafa gel anneciğim. Buradan abiler geliyor çünkü. Bak şurada tırmanma yeri var. Gel.
Nerede?
Bak gel. Karşıda bak sarı.
Sarı.
Bak şurada şurada. Koş.
Nereye?
Gördün mü? Heh. Tırman buradan güzelim. Ya da şeyden de çıkabilirsin. E, merdivenlerden de çıkabilirsin. Çık merdivenlerden. Evet. Hangisinden kaymak istiyorsun?
Burada.
Oradan nereye gittin acaba?
Yeri nerede?
Evet. Abdülhamit Alp yukarı çık oradan. Bakayım. Abdülhamit bak şuradan yukarı çık anneciğim. Şu merdivenlerden yukarı çık.
Bana.
O borulu kaydıraktan kaymak istemiyor musun? Hadi çık o zaman. Ay, Abdülhamit'i gösteremiyorum şu an size. Zaten oradan gitmedi. Tamam, oradan tırman Alp. Alp oradan tırman.
Neden anne?
Alp bak gel şuradaki mer- şeyden tırman merdivenden. Tırman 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 tırman. Alp tırmanabiliyorsun, devam et. Devam et anneciğim.
Şuradan, şurası daha mı
Aynı yere çıkıyorsun. Hadi tırman bakalım. Ha burada. Tırman annişim. Ben senin yanındayım.
Nerede?
Hadi tırman da bir tane şuradan kay.
Şurada.
İstersen bundan, istersen bundan.
Şundan kaçıyorum.
Tamam. Tamam, tırman o zaman.
Ama anne de.
Anneciğim sen buralardan tırmanabiliyordun. Seviyordun da tırmanmayı. Evet, kendine güven. Yapabilirsin bence. Evet, bravo, bravo. Kendine güven. Bak yandaki demirleri tut. Yandaki demirleri tut. Abdülhamit tamam. Yandaki demir, bak yukarı çıktıkça şu yanlardaki demirleri tut. Bana bak. Tamam, kaymak istemiyorsan gel. Geç oradan. Gel buradan kay bir tane. Bana bak, buradayım. Abdülhamit. Bu tarafa gel anneciğim. Burada. Gel oradan. Gel. Kay bakalım. Şundan kay anneciğim. Islak çünkü. Bundan kay. Oturmadan ha, ayaklarının üstünde kay istersen. Tamam, kay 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 kay. Oley. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.